Diye. Gerçekten kendimi çok yordum ve ben gidiyorum. Ben kaçıyorum. Ben kaçtım. Ben gidiyorum. Ben şimdi böyle uyuyorum. Sonra sabah kalkıyorum. Çekime gidiyorum. Yarın defakto çekimi var. Ben uyuyorum. Bakın şu an uyuyorum mesela. Ben böyle uyuyorum ben. Bak şu an uyuyorum. Bak gözüm açık. Uyuyorum. Ben gidiyorum. Arkadaşlar seviyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.